Herkese merhaba. Hastalarımdan bana en sık gelen sorulardan bir tanesi karbonatla dişlerimi nasıl beyazlatırım sorusu. Bugün bu konuda sizi aydınlatmak istedim. Bunun için 3 tatlı kaşığı karbonat kullanmanız gerekiyor dişlerinizi beyazlatmak için. Ve arkasından özellikle organik olmasına dikkat ettiğiniz küçük bir limon almanız lazım ve bunu yarım kestiğiniz zaman ideal miktarı yakalamış oluyoruz. Bunu 3 tatlı kaşığı karbonatın üzerine güzelce bolca sıkıyorsunuz ve güzel bir köpürmeye başlıyor. Bu asidik bir ortam oluşuyor ve köpürüyor. Köpürdükten sonra birazcık üzerine çok az su ekliyoruz ve bunu bir krem haline gelene kadar bir karışım haline getiriyoruz. Bu karışım oluştuktan sonra diş macununa benzer bir kompleks oluyor ama köpürmesinin asidik olduğunu anlayabilirsiniz. Ve daha sonra uygulamaya hazır hale geliyor. Bu hale geldikten sonra bu karışımı alıyoruz ve güzelce çöpe döküyoruz. Dişlerimizi beyazlatmak için karbonat kullanmamamız gerekiyor. Böyle şeyleri izleyip inanmayın. Karbonat ve limon aşındırıcıdır, aşırı abrazivdir. Uzun dönemde dişlerinizle ilgili ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Dişlerinizi beyazlatmak istiyorsanız bu konuda diş hekiminize danışarak profesyonel bir yardım almanız gerekir. Bilmediğiniz ürünlerle dişlerinizi aşındırmanız dişlerinize uzun dönemde zarar verir.